Hazırlık ne için?
Erdem'le buluşacağım.
İyi iyi, demek artık yanımda Ozan yok diye hiçbir yere çağrılmıyorum, öyle mi?
Ya ne alakası var ya?
Var var alakası.
Ya sen Atacan'la gerçekten hoşlandığın için mi çıkıyorsun?
Evet.
Açıkçası ben pek inanmıyorum. Ya hem Ozan'ı bu kadar çabuk nasıl unutuyorsun ki? Ya tamam, bu senin kararın ama ben yine de inanmıyorum.
Ya ister inan ister inanma, ben Atacan'la çıkıyorum. Gerçek bu.
İyi, sen bilirsin. O zaman Atacan'ı ara, o da bizimle gelsin.
Yok boş ver şimdi, Erdem'e ayıp olmasın.
Yok yok, ayıp olmaz Erdem'e. Bence sen ara onu.
Ya aslında onunla da biraz önce konuşmuştum. Hani arasam koşa koşa gelir.
İyi, ara o zaman, o da gelsin.
İyi o zaman biz de sizinle gelelim.
Ne olur abi siz de gelseniz.
Yok abicim, hem ayrılığı 2 gün olmuş zaten. Hem Leyla'ya ayıp olur zaten ya. Onlar ayrı ayrı gezmezler zaten. Siz gidin abicim.
Sakal olayım mı abi?
Abi istiyorsan önce bir sakalların çıksın, ondan sonra sakal olursun ha.
Sen şimdi bana köse mi demek istiyorsun?
Ne alakası var abicim? Hayır, sakalı çıkmayan herkes köse olsaydı o cümle alem köseydi be oğlum.
Sür abi sür. Aman iyi tamam, sen gelecek misin gelmeyecek misin onu söyle bana şimdi.
Selin yok değil mi?
Yok abi, benle bile arası bozuk yani.
İyi, geliyorum abi.
Ha şöyle abi, bozmuyorum sıkı ikiliyi ya. Al Yasmin yengemizi de yanına.
Tamam abi, aramızda çok iyi zaten. Ben alırım onu.
Konuştun mu, ne yaptın?
Konuştum abi. Ya zaten başından beri bir elektriklenme var. Selin de gidince aramız daha bir iyi oldu yani.
İyi hadi ara da geç kalmayalım abi, hazırlansın.
Tamam abi, doğru diyorsun. Kız milleti 2 saatte hazırlanamaz şimdi. Ya benim ellerim jöleli de. Sen şuradan şu telefonu çıkarıversene.
Ne diye kayıtlı?
Bebişim diye kayıtlı abicim.
Bebişim?
Ne var abi? Bebişim bu ara çok moda bir şey. Hem aşığız oğlum. Bebişim ara işte.
İyi al. Bir dakika.
Konuşsana abi sen.
Abi al konuş.
Atacan.
Hoş geldiniz.
Seni çok bekletmedik değil mi?
Yo, ben de yeni geldim zaten.
Ha, Leyla'yı tanıyorsundur belki. Atacan, Leyla.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Daha önce beraber görüyordum sizi ama tanışmak hiç kısmet olmamıştı. Ne bekliyoruz? Gidelim sinemaya.
Erdem'i bekliyoruz.
Leyla'nın erkek arkadaşı.
Tamam.
Ha, o da geliyor zaten.
Erdem gelsene.
Leyla?
Gerçekten Ozan'ın geleceğinden haberim yoktu.
Erdem.
Abi yemin ederim senin geleceğinden haberim yoktu.
Hayatım yemin ederim benim de hiçbir şeyden haberim yoktu.
Önemli değil cidden. Ben eski kız arkadaşın rahatsız olmasın diye elimden geleni yaparım.
Çok tatlısın ya, balımsın, bir tanemsin ya.
Öyle mi?
Gerçekten öylesin ya. Şimdi böyle nispet yapar gibi olmasın. Gidelim sonra hemen döneriz.
Aşkım.
Ya Ozan'ı çağıracağını bilmiyordum.
Benim de Selin geleceğinden haberim yoktu.
Ne yapacağız?
Olan oldu artık aşkım, sen Selinleri idare et, ben de bizimkileri idare edeyim. Bir şekilde durumu düzeltelim yani. Ozan hadi gidelim abi.
Ya kusura bakma Atacan. Seni böyle bir şeyin içine sokmak istemezdim.
Önemli değil. Olan olmuş bir kere. Biz bize yakışanı yapalım. Sonrasına bakarız.
Ya sağ ol, çok anlayışlısın. Herkes böyle yapmazdı.
Ben senin için herkes olmak istemiyorum Selin.
Ya herkes ne demek ya? Herkes ne demek ha? Selin kim?
Hop hop kendine gel.
Kim biliyor musun sen? Kim biliyor musun? Sensin oğlum. Selin sana da bravo ya. Tebrik ederim. Hemen 2 gün geçmeden bulmuşsun bu çocuğu ya.
Sana hesap mı vereceğim Ozan? Sana ne? Sen biz daha birlikteyken bulmuştun.
Hop, sözlerine dikkat.
Etmezsen ne olur?
Yok ya.
Etmezsen ne olur ben söyleyeyim mi? Etmezsen ben bu afacanın ağzını da burnunu da atarım ben ya. Gelme sen ya.
Atacan dur!
Abi yapmayın.